Düşmanlara edebilirsin.
Düşman mı var orada?
Olursa, saldırırlarsa mesela.
Türklüler?
Hı?
Türklüler saldırır. Anne bana silah vermesinler.
Öyle.
Benim sağ solum belli olmaz. Kabul. Yanlışlıkla başkasının kafasına ateş ederim.
Yok canım, o kadar da değil. Niye yanlışlıkla edeceksin anne?
Benim sağ solum belli olmaz.
Öyle deme anne.
32 32 arkadaşlar. Şurayı da bir yapacağım. Şurayı tatlı olsun. Daha güzel olur. Allah. Ağaç ev yapmak da zor Minecraft'ta. Burası Minecraft valla. Her şeyi yaparım. Papliyorum. Ananı. Oğlum biz de uzun zaman biz de oynamaya oynamaya noob olduk ya. Ahmet Emin'e noob diyorum, kendim nooblaştım ondan. Daha buradan çıkamıyorum. Eskiden patır patır çıkıyordum her yere. Hay başlayacağım. Biz de noob olduk. Teknolojinin zamanı bitti. Korona zamanı. Ne koronası? Hastalık zamanı. Her boktan oluyor zaten. Hasta olanlar varsa geçmiş olsun onlara da. Uf, sinir oldum ya. Nasıl buradan çıkacağım? Örümcek geliyor. Sakın gelme. Vallahi öldürürüm. Yürü git. Bütün Avengers'lar yeniliyor. Wakanda'nın askerleri birer birer ölüyor. Oraya doğru geliyor. İşlerinden geçiyor. Ağaç evimizi de yapıyoruz. Buradan buraya çıkarız. Akşam oluyor. Ayın çıkışı çok güzel ya. Ağaç ev güzel oluyor. Sabah yapalım. Aa, güneş şey çıkıyor. 8 dakika ya. 14 saniye, 15 saniye. O ne lan? Oğlum bu nasıl güneş çıkması? Güneş bildiğin çıkmıyor, büyüyor. Gördünüz değil mi? Bildiğin büyüyor ya.
Hop, şurada yatağımı koyarım. Hemen bir crafting table. Crafting table'da ne yapıyoruz? Demir. Kalkan da yapalım. İşimize yarar. Sandık. Sandıka bayağı bir koyacağım şey var. Şunları da koyalım, lazım olur. Oo, altınlar altınlar. Dur, ben gizli geçit yapacağım. Al bunları. Gizli yer yapacaktım ben. Kral yeri. Kır. Aha oldu. Çok iyi oldu. Şuradan şuraya hemen malzemelerimizi koyalım. Altınlar. Hatta kalsın. Yemeğimiz fazla. O yüzden birazcık havuç koyabilirim. 11. Biraz da ekmek yeter. Şunu da koy. Bunları atacağım belki galiba. Ya da normal bir sandık yapacağım. Şuradan bakarım işte, güneş doğar. Ne güzel. Bu sandık benim. Bu sandık gizli olacak. Şimdi üzerimde boş neler var? Boş şeyleri buraya atacağım. Yemekler olmaz. Sopa olabilir. Ağaç fidanları.
Gelirse hemen onu sakla, tamam mı?
Tamam. Aa, bir dakika. Crafting table'dan ben yay yapacağım.
Babanla dalga geçiyor. Yere basma Emir. Ayaklarını üşümesin.
Zaten videoyu bitireceğim ki şimdi. Az kaldı. Şu üstümdeki eşyaları da koyalım şuraya. Boş eşyaları. Şu kalsın. Harita sopaları koy.
İsmet kilidi işe yaramaz. Bu da yaramaz. Bu da. Bu da. Şunu şey yapalım ama. Bir altın. Bayağı bir altınımız oldu ya. Anne. Kaç altınım oldu biliyor musun? 64, 64 daha 128 artı 17. 145 altın. Anne. Bir tane zümrüt. Bir tane elmas at zırhı. Sonra iki tane büyülü altın zırh. Demir kılıç, çakmak, kalkan. Altın parçası, demir parçası. Mangal ateşi yapacağım. Ondan sonra. Neyse onu başka gün yaparız. Çok fazla oduna ihtiyacımız var. Şu çiğ olanları koyayım. Patates kalsın, çok fazla var. Şunları da giyelim. Patlama koruması. Şunu da giy. Yumuşak düşüş. Gerçekten yumuşak mı düşüyoruz? Deneyelim. Yok, hiç yumuşaklaşmıyor.
Üşüyor musun?
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Çok yoruldum bugün de. Bay bay.